Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir salı günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda biraz daha sakin bir hava var. ABD vadelileri %1'in üzerinde yukarıda. Asya'da da bir toparlanma var. Japonya dünkü sert düşüşün ardından o ciddi toparladı, %6,5. Ama Çin ve Hong Kong tarafında daha pozitif başlasalar da herhalde kapanana kadar negatife bile geçebilirler. Çünkü her şey bitmiş değil. Evet, tarihi günlerden geçiyoruz. Gün içinde inanılmaz açıklamalar, inanılmaz bir volatilite oluyor. Dün sabah başlarken piyasa fiyatlamalarına baktığımızda Fed'in sene sonuna kadar 5.2 indirim yapabileceği hesaplanıyordu. Yani %3'lere kadar çekebileceği. Daha sonra akşamüstü gelen pozitif tepkilerle bu 3.2 indirime düştü, 5.2'den 3.2'ye. Şimdi ise 3.8 olabileceğini fiyatlıyor. Yaklaşık 3.33'te bitireceğini fiyatlıyor piyasalar. ABD 10 yıllıklarında inanılmaz bir hareket gerçekten. Bunlar bazen bu kadar hareket için bir seneden daha fazla beklemeniz gerekir. Dün sabah başlarken 3.83'lere kadar gerilemişti. Şimdi 4.15'lerde. Birçok açıklama geliyor. Ülkelerin çoğunun müzakere etme arayışında olduğunu görüyoruz. Çin dışında. Çin ayrı bir konu, ona ayrı bir parantez açacağız. Ama tüm ülkeler, özellikle en büyük blok tabii ki Avrupa Birliği. Avrupa Birliği karşılıklı sıfır yapalım diye bir açıklama yaptı. Trump'ın buradaki stratejisi <clears throat> çalışıyor gözüküyor. Yani durduğu noktadan da çok fazla geri adım atmıyor. İşte dün İsrail Başbakanı Netanyahu gitti. Daha sıcak karşılanmayı bekliyordu herhalde ama o da tarifelerdeki indirimi alamayacağını öğrendi. Açıkçası oradaki duruşundan çok fazla geri adım atmıyor bu konudaki gözüküyor. Çin ise sonuna kadar savaşacağını söylediği noktada Trump dün akşamüstü o zaman dedi size 9 Nisan itibariyle %50 ekstra daha tarife koyuyorum dedi. Gerçekten hani bu tip bir diplomasi, global ticaret açıklamalar dünya tarihinde de herhalde görülmemiştir. Değişen dünyanın ve dünya düzeninin bir göstergesi açıkçası. Çin önemli olmaya devam edecek. Çin piyasası o yüzden zayıf devam ediyor. Çin aslında bazı adımlar atıyor. Bunlar önemli adımlar. Bu da önemli. Nedir? Yuan'ın zayıflamasına izin veriyor. Yani yavaş yavaş parasını devalüe ediyor. Bir çeşit diğer taraftan da bu ticaret savaşında yeni bir cephe açmış oluyor. Çin para biriminin zayıflaması önemli. Ama aynı zamanda da tabii ki bu Çin halkının dolara olan talebini arttıracak bir şey. Çünkü tüm diğer ülkelerde Amerika'nın en büyük avantajı rezerv para olması ve işte ülkelerin kendi vatandaşlarının kendi paralarına güvenmemesi veya sisteme ya da hukukun üstünlüğüne güvenmemesi sonucunda offshore'larda para biriktirmeye çalışması. Buradaki zayıflamanın en büyük etkisi de bu olabilir. Bununla da tabii ki bir aynı zamanda paranın zayıflamasına izin verirken diğer taraftan da dolar yaratmak için ellerindeki ABD 10 yıllıklarını satması gerekir. Bir yerden bir dolar bulması gerekiyor. İçerideki dolar talebini karşılayabilmek için. Dünkü bu sert hareketinde bir kısmının bundan dolayı olabileceği düşünülüyor açıkçası. Tabii ABD'deki faizler aşağı gelmezse bu piyasalardaki iyileşme çok fazla uzun sürmez. Yine şunu hatırlamakta fayda var. Yani inanılmaz volatil bir dönemden geçiyoruz. Hemen bir karara vermemek lazım. Toz bulutu etrafta olmaya devam edecek açıklamalar, geri adım atmalar, daha sertleşme. O yüzden bu volatilite içinde özellikle gün içi trade'ler oldukça zor olduğunu hepimiz izliyoruz açıkçası. Onun dışında baktığımızda benim bu açı buradan söyleyeceğim. Dediğim gibi bu eğer Çin'le olan %50 ekstra vergi ve gümrük tarifesi yarın uygulamaya girerse piyasalar bir süre daha çalkantılı olmaya devam edecek diye düşünüyorum. Çünkü <clears throat> tahvil fiyatlamalarına baktığımızda acaba stagflasyona mı doğru gidiyoruz? Yani hem enflasyon olacak hem de ekonomi durgunluğa girecekten bir anda sadece enflasyon mu olacak acaba'yı fiyatlar gibi gösteriyor. Yani 3.80'deyken stagflasyon, 4.15'teyken acaba enflasyon olacak ama ekonomi yavaşlamayacak mı fiyatlamaya çalışıyor ama dediğim gibi herkesin yeni fikirleri oluşuyor. İşte Fed'in atması gereken adımlar konusunda vesaire. Sakin olmaya çalışmakta fayda var açıkçası. Bizim piyasamıza baktığımızda da dün sabahtan itibaren yine varlık fonunun, bunun için resmi bir verimiz yok elimizde ama bunun işte ve deprem zamanında olan alımlar, işte bu alımlar benzer kurumlardan yapılandan tüm piyasanın konsensus olarak inandığı varlık fonunun olduğu bir alışla piyasa bizim sabahtan zaten dengelendi. Merkez yani baktığımız zaman kamunun <clears throat> açıkçası bu 19 Mart'ta başlayan bizim iç siyasi olaylarla olan dalgalanma sonucunda oluşan hem kura talep hem faizlerin artmasındaki dengelenmeyi Merkez Bankası'nın dövize müdahalesi artı piyasadan tahvil alarak kendi bilançosuna faizlerdeki yükselmenin önüne geçmesi ve likiditeyi biraz rahatlatması konusunda adım attığını, hisse senedi tarafında da işte bu birkaç günde yaşadığımız, bu özel günlerde yaşadığımız alımlarla piyasayı dengelediğini görüyoruz kamu kurumlarının. Bunlar da zaten böyle günlerde olması bence mantıklı. Piyasada yatırımcılara biraz daha güven veren pozitif hareketler. Altın da çok hareketli. Yani altın konusunda da oldukça soru geliyor. Hani biz altın eksperleri değiliz ama altın sonuçta en yüksek 3167 dolar görmüş. Şu halen de 3000 dolar gün içinde 2956'ya kadar geriledi. O da bu volatiliteden nasibini alıyor. Güvenli liman değil mi? Niye düşüyor, niye satıyorlar diye. Sadece dediğim gibi bu güvenli liman tanımına sığınmamak lazım. Burada da birçok vadeli ve kaldıraçlı pozisyonların alındığını unutmamakta fayda var. Altın sonuçta son bir senedir %29 yukarıda. Buradan kâr edenlerin bir kısmı satıyorlar, yeni pozisyonlar almaya çalışıyorlar vesaire. O yüzden de gün içinde bu tip bir dönemde dalgalanmanın olması çok şaşırtıcı değil ama altına olan talebin ben genel olarak devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü hakikaten çok değişik ve bir dönemden geçiyoruz ve bu dönemde devam edecek. Ben daha fazla sözü uzatmadan arkadaşlara bırakıyorum. Hepinize iyi seanslar.
Herkese günaydın, ben Göksel. Teknik olarak bakarsak dün yaşanan sert volatilite, yani 450 puana yakın bir oynaklık sonrasında günü hafif pozitif kapatan bir BIST 100 endeksiyle karşı karşıyaydık. Dünkü harekette 9050'ye kadar bir geri çekimi gördük. Ancak kapanış uzun vadeli trendin hemen üzerine gerçekleşmiş olması teknik açıdan olumlu bulduğumuz unsurlardan biri. Gelen alımlar paralelinde stokastik gibi bazı indikatörlerde de toparlama çabası var. Keza saatlik bazda da baktığımızda yine tepki hareketleriyle beraber indikatörlerde güç kazanımı da gözlemliyoruz gün içi grafikler açısından. Bugün yurt dışı piyasalarının da etkisiyle beraber güne pozitif başlayacağız. 9422 seviyesini daha önce önemli destek noktası olarak takip ediyorduk. Artık hemen altında bir kapanış gerçekleşen kısa bir direnç konumunda. Bu seviyenin üzerinde bir açılış bekliyoruz. 9500 seviyesini gün içi hareketler açısından önemli bir direnç noktası olarak takip edilmesini öneririz. Bu seviyenin üzerindeki bir kalıcılık önümüzdeki günlere biraz daha güçlü ya da pozitif bakmamızı destekleyecektir. Bu nedenle 9500'ün üzerinde bir endeks kapanışı görürsek biraz daha toparlanan bir endeksten söz edebileceğimiz günlere giriyor diyebileceğiz. Ancak yine de haber etkisinde göz önünde bulundurursak açılacak pozisyonlar açısından mutlak olarak özellikle 9500'ün altındaki fiyatlarda zarar stop noktalarına yakın tutulmasını öneririm. Vadeli tarafa geçersek dünkü hareketle beraber Nisan vadeli sözleşmede 10.005 seviyesine kadar bir geri çekilme gördük. Sonra gelen alımlarla beraber %0.63 oranında değer kazanımıyla 10.463 seviyesine, yani hemen hemen dibinin 460 puan üzerinde bir kapanışla gerçekleştiren bir sözleşme vardı. Günün en yükseğinden kapanışın gerçekleşmiş olmasını da olumlu buluyoruz. Burada indikatörlerden bazıları da toparlanıyor olması diğer pozitif baktığımız teknik unsurlardan biri diye gösterebiliriz. Nisan vadeli sözleşme açısından 10.630 seviyesini ara direnç olarak takip edeceğiz. Özellikle tepki hareketlerinin bir kısa vadeli trende veya biraz daha ivmeyle yukarı doğru hızlanabilmesi açısından 10.630 seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleşmeli. Bu seviyenin altındaki kapanışlarda temkinli kalmaya devam ederiz. Ancak üzerindeki kapanış bizi biraz daha yukarı yönlü hareketi destekleyecek bir volatiliteyi veya ivmeyi beraberine getireceğini söyleyebilirim. Burada bankacılık endeksinden de bahsetmek istiyorum. Dünkü alımlarla beraber 11.907 seviyesine yaklaşan bir fiyatlama gördük. Sonrasında da hızlı bir toparlanma vardı bankacılık endeksinde. Bu bahsettiğim desteği 24 Mart itibariyle görmüştük. Sonrasında da 13.476'ya kadar bir tepki hareketleri gerçekleşmişti. Dünkü hareketlerle beraber, yani dünkü sert hareket, düşüş ve sonrasında gelen toparlanmayla beraber bankacılık endeksinde de bir ikili dip, yani yükseliş formasyonu oluşma ihtimalini güçlendiğini söyleyebilirim. Bahsettiğim formasyon 11.907 seviyesinin üzerinde kalındığı sürece etkisini sürdürecektir. Mevcut teknik göstergelerdeki toparlanma da formasyonu destekler konumda. Özetlersek 11.907'nin üzerindeki fiyatlarda banka hisseleri tarafından alım yönlü pozisyonlanmanın arttırılabileceği kanaatindeyim. Yukarı hareketler, yani tepki hareketten bir trende dönebilmesi açısından ise bahsettiğim formasyon boyun çizgisinin geçtiği yer olan 13.476 seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleşmeli. Yakın vadede bu seviyenin üzerindeki gerçekleşebilecek bir kapanış formasyon hedefi olan 3000 puan daha yukarı, yani 16.500-17.000 bandına bankacılık endeksini tekrar taşıyabilir. Şu anda aktarabileceklerim de bu kadar. Herkese iyi seanslar diliyorum.
Herkese merhabalar. Ben de Sentiment Bülten'den bahsetmek istiyorum. Bültene baktığımızda yurt dışındaki belirsizlik ortamının borsa üzerinde baskı unsuru oluşturmaya devam ettiğini belirtmişler ve sektörel anlamda perakende, ulaştırma ve enerjinin güçlü görünüm sergilerken demir çelik sektörünün ise zayıf kalmaya devam ettiğinin altını çizmişler.
Sentiment değeri en yüksek hisseler listesine baktığımızda Pegasus ve Türk Hava Yolları dün listeye eklenen iki şirket olarak gözükürken Şeker Bankası, Kozal, Froto, Dohol, Alarko, Emlak Konut, Aselsan, Tüpraş ve Sasa listede bulunmaya devam ediyor. Öte yandan bugün Afyon tarafında 1 liralık bir temettü dağıtımı olacak. Bu da %7 temettü verimine işaret ediyor. Benim söyleyeceklerim genel olarak bu kadardı. Ben sözü ekip arkadaşlarıma aktarıyorum. Tekfen tarafında da dün Can Holding tarafından bir açıklama geldi. Genel olarak Tekfen tarafında Berker ailesinin %25'lik hissesini temsil eden paylarını satın almaları için görüşmelere başladıklarını açıkladılar. Yani bu taraflar arasında yapılan anlaşmaya göre bir kapora anlaşması imzalandığını dile getiriyorlar. Eğer bu satın alma gerçekleşirse Can Holding Tekfen tarafında %40 hissesiyle hakim ortak konumuna gelecek. Henüz şirket tarafından ve Can Holding tarafından yapılan açıklamalar bu kadar. Biz de takip ediyor olacağız. Ben sözü ekip arkadaşlarıma aktarıyorum.
Herkese merhaba. Dün Türk Hava Yolları bir hisse geri alım programı açıkladı. Şirket 22.1 milyon lota kadar hisse alacak ve bunun için 9 milyar TL ayırdı. Tukaş Gıda geri alım programını sonlandırdı. Onlar da 112.5 milyon adet hisse almış ve bunun için 248.8 milyon TL harcamışlar. Dün birkaç tane büyük geri alım oldu. Doğan Holding tarafında 19 milyon TL, GSD Holding 33.3 milyon TL bir geri alım yapmış. GSD Denizcilik 13.8 milyon TL, Kuyaş Yatırım 23.8 milyon TL bir geri alım yapmış. Kalanlar da bunlardan daha küçük rakamlar. Onlara da günlük bültenimizden ulaşabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.